Hazreti Ali Keramullah Veçe, Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh Efendimiz'i şehit ettiler. Hazreti Ali Keramullah Veçe biliyorsunuz Küfe Mescid'de şehit ettiler. Kim bunlar? Müslüman gücü. Ya Allah şerlerinden korusun. Allah böyle Müslümanların şerrinden korusun. Şimdi inşallah Alevi kardeşlerimiz kendilerini bulacaklar. İnanıyorum buna. Allah'ın emrine muvafık gelen yaşantılarını tanzim edecekler. Gönül bunu istiyor. Evet. Kısmışlar. Haksız da diyemezsin. Haklı da diyemezsin. Ama inanıyorum zamanla düzelecek inşallah. Ve Allah o düzeldiği günleri göstersin.
Amin.
Zarar yok. Cemevi diyerek başlasınlar. O da güzel. O da güzel. Bir şeyler yapıyorlar. Fakat Kur'an'a, ahkamına göre uyumlu. İşte bazı şeyler diyemiyoruz. Dilimiz varmıyor. Sen bunları nereden biliyorsun? Rabbim yaşattı. Ehli kitabın hallerini gösterdi vakti acize. Yaşantım içerisinde var onlar. Beraber teşviki mesai ettik. Ahbabım da onlar. İşlerinde pırlanta gibilerini gördüm, seyrettim. Laf aramızda öyle güzeller vardı ki ben gıpta ediyordum onlara. Laf aramızda diyorum. Başkasından demeyin böyle. Sonra Rabbim ben askerden geldikten sonra Alevi kardeşlerimin içinde yaşattı. İade taahhüdüler yani. Gördüm onların safiyetli hallerini, zavallı. Dedelerin nasıl sömürdüğünü gördüm. Şahidim.
İşte beni Rabbim terbiye etti, ne güzel terbiye etti. Peygamber Efendimiz'in buyruğu. Bu Abdülaziz Peygamber değilim. Ama veraset taşıyorum. Allah layık kılsın. Amin. Zerre kadar varlıktan bahsediyorsan Rabbim hesabını sorsun. Hayır. Kimsenin bu hakkı yok.